Sonbahar aylarının sonu ve kış ayları grip vakaları artış gösteriyor. Özellikle okul çağındaki çocuklarda grip vakaları hızla artıyor. Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Betül Türen, kış mevsimiyle birlikte artan grip vakalarına karşı çocukları hastalıktan korumanın yolları ve dikkat edilmesi gerekenler hakkında açıklamalarda bulundu.
Grip vakaları özellikle sonbahar sonu, kış aylarında ve ilkbahar başlarında bir artış göstermekte. İnfluenza virüsünün sebep olduğu bir grip ve bulaşıcı bir hastalık olmakta. Çocuklarda da çok yaygın görülmekte. Belirtiler olarak genelde otuz sekiz derecenin üzerindeki ateş, kuru öksürük, halsizlik, yorgunluk, eklem ağrıları, burun akıntısı şeklinde kendini gösterebilmekte. Bu vakalarda genellikle kendini bir hafta on gün içinde sınırlandırmakta aslında. Eğer çocuğun genel durumu iyiyse, beslenmesi yeterli ve dengeli besleniyorsa, sıvı alımı gayet iyiyse genelde bir hafta on gün içinde kendiliğinden gerileyebiliyor. Ama bazı vakalarda daha ileri semptomlar görülebiliyor. Komplikasyonları dediğimiz durumlar olabiliyor. Özellikle kulak ağrısı, kulak akıntısı, kuru öksürükten ziyade daha şiddetli öksürüğe dönme, öksürüğün sıklığında artış ya da nefes darlığı, nefes almada güçlük şikayetleri kendini gösterebiliyor. Böyle bir durumda mutlaka doktora başvurmak gerekiyor. Acile başvuru sayılarında artış olduğu için ailelerin dikkat etmesi ya da önlem alması gereken bazı durumlar var. Eğer ateşi otuz sekiz derecenin çok üstüne çıkmıyorsa, üç günden daha kısa sürüyorsa veya evde müdahaleyle ateşi düşürebiliyorsak, çocuğun genel durumu iyi, keyfi yerinde, beslenmesi gayet yerindeyse herhangi bir e, acile veya e, doktora başvurmaya şu durumda gerek yok. Ama bu dediğim, dediklerimin dışında e, ateş üç günden uzun sürüyorsa, e, çocukta halsizlik, yorgunluk, iştahsızlık, sıvı alımında azalma varsa böyle bir durumda mutlaka doktora başvurmak gerekiyor. Tedbir ve önlemler olarak da e, çocuğun bulunduğu ortamın sık sık havalandırılması gerekiyor. Özellikle okula ve kreşe giden çocuklar, kalabalık ortamda kalan çocukların sık sık bulunduğu ortamların havalandırılması gerekiyor. Çocuğun dengeli ve sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Sıvı alımına dikkat etmesi gerekiyor. Hasta olan kişilerle çok yakın temas içinde bulunmamak gerekiyor. Ya da hasta olan kişilerin dokunduğu, temas ettiği yüzeylere, masa, kapı kolu gibi durumlara e, temas etmemek gerekiyor. Bunların sık sık e, e, temizlenmesi gerekiyor. En önemlisi ise kişisel hijyen. Kişisel hijyene dikkat etmek gerekiyor. E, sık sık elleri sabunlu suyla yıkamak gerekiyor. Ya da dışarıdan geldiği zaman elini ağzına ya da burnuna, gözüne götürmeden önce mutlaka elleri sabunlu suyla yıkamak gerekiyor.